Söyle bakalım, şartların nedir?
Evvela alplerimin pusatları geri verilecek. Peşinde olduğun altınlardan da vazgeçeceksin. Zorla zindana attığınız yeğenim Süleyman da affedilecek.
Mümkünatı yoktur. Süleyman bana alenen isyan etmiştir. Üstüne bir de zindandan kaçtı.
Beybolat Bey'in sözü senin sözün üzerindeyse ben onunla konuşayım.
Gant sara bayık sat biye şinç, olu ula bayık sat üge şinç. Yalnızken özüne, topluyken sözüne sahip ol. İstediklerim bu kadar mıdır?
Değildir. Son olarak da ağabeyim Gündoğdu'nun affedilmesini isterim. Affedildiğine dair de tamgalı buyruk isterim.
İstersen Tebriz'e haber göndereyim, Hülagü Han tahtını sana versin. Ağzından çıkanı kulağın işitir mi senin? Bu şartları ancak hanım kabul ettirebilir bana.
İyi o vakit. Benim isteklerimle sana lazım olanları iyice tartasın. Bakalım hangimiz daha ağır yükün altında kalırız.
Madem ki Keykavus sendedir, o vakit evvela onu görmek isterim.
Merak etme, diyeceğim yere gittiğinde onu göreceksin orada. Evvela şartlarımı kabul et. İstediğim af buyruğunu ver. Belki yükün altında ezilmeyiz.
Şartlarını kabul ederim.
Eğer bunun altından bir oyun çıkar da Keykavus'u alamazsam geri döndüğümde obanı yakarım.
Sen bir an evvel tamgalı buyruğu hazırlayasın Alıncak. Zira vaktin daralmakta. Hülagü Han senden Keykavus'u bekler.
Kağıtla tamgamı getirin. Şimdi sen de bana istediklerimi veresin. Keykavus nerede?
Kızılçam ormanına gidersin. Oraya vardığında onu göreceksin. Seni bekliyor olacak.
Her şeye rağmen büyük iş başardın Ertuğrul. Hatırlarsan senin gibi bir beyi kolay kolay harcamak istemediğimi söylemiştim. Tebriz'e işlerim bittikten sonra seninle daha çok iş yapacağız.
Bize uzatılan hiçbir eli boş çevirmeyiz. Dostlukla uzanırsa sıkarız, düşmanlıkla uzanırsa keseriz.